Engin, beklemeye devam et, yapış yakasını.
Ceylin biraz zorladık sanırım. İstersen başka bir yol bulalım, daha fazla zarar görme.
Hayır, olmaz. Çınar yapmadı biliyorum. İnci oradan çıkıp başka bir yere gitmiş. Oradan çıkıp arabaya aman taksiye binmiş işte. Plakanın sonu 9'la bitiyormuş. Bir de arka camında kartal sticker mı ne varmış işte. Bütün camı kaplıyormuş.
Anladık, Çınar konuşmuş. Nasıl oldu abin seni ihbar etmeyecek mi? Hı? Ceylin niye yalan söylüyorsun? Olmaz demedim mi ben sana? Ellerimle ihbar edeceğim demedim mi? Niye yalan söylüyorsun?
Ya ben ne ödünler veriyorum görmüyor musun? Bir kere de sen versen ne olur? Zaten ailem kapatmış kapıyı yüzüme. Hem sen söylemedin, oyunu da sen oynamadın, tamam? Yine yalancı olan benim, dürüst olan sensin. Kirletmedik yani seni. Şimdi izninle gidip Pars'ın ifade almasını bekleyemeyeceğim. Eren'den rica edeceğim taksiyi bulalım diye. Eğer İnci'nin o gece nereye gittiğini bulursak katile bir adım daha yaklaşmış olacağız.
Bak Ceylin yapma. Pars zaten Eren'in tepesinde. Sana bir şey olmaz, bana bir şey olmaz ama on olacak. Yapma. Arada kalıp dayanamayıp yardım etmek istiyor çocuk. Başı belaya girecek. Yapma.
Biz anlaşıyoruz komiserle. Karışma sen.
Efendim?
Ha, alo abi. Ya ben seni teşekkür etmek için aradım ya. Ele vermemişsin beni, sağ ol. Gerçi biliyordum yine beni koruyacağını ama.
O pek öyle olmadı Çınar. Polis biliyor. Babamla ifademizi verdik. Muhtemel ayrı bir soruşturma açılacak senin için. Satıcılıktan da yargılanacaksın. Ayrıca böyle bir konuda yalan söylemem beklemen de beni.
Ya sana umut bağlayanım ben. Sana var ya.
Ne oldu? Almıyorlar mı elma şekerini? Çok mu sıkıldın?
Ha, sıkıldım. Gel içeride dalgamıza bakalım seninle.
Belanı benden bulma, tamam mı?
Çağır lan babanı. Gelsin alsın elimden. Alsın elimden. Bu baban kardeşimi aldı elimden. Kardeşimi. Kodese tıktı beni. Ömrümü çaldı, ömrümü. Ben de olduğunu alacağım.